Kediciklerin de Cadılar Bayramı'nı kutladığını biliyor muydunuz?
Şeker ya da şaka de.
Her ne kadar onlar için biraz farklı bir adı olsa da.
Uluma bayramı.
Ve bu Bitsy'nin ilki olsa bile. Bekle, neydi o?
Uluma Bayramı.
Hiç eğlenmiyor. Korku hikayeleriyle, türlü korkularla ya da bir şeylerin çalınması. Bir dakika bekleyin, biri tüm ikramları çalıyor.
Dinleyin, uluma sesi şu sokaktan geliyor.
Oh, şekerler. <laughs> Şekerler.
Dur bakalım hırsız kedi.
Hırsız kedi!
Ah, süper kediler gelmiş.
Demek Uluma Bayramı kedisi gibi uluyup herkesin şekerlerini çalacağını düşündün.
Ne? Ben bir şey çalmadım.
O zaman sepette ne var?
Hiçbir şey. Çünkü birileri benim de bayram şekerlerimi çaldı.
Yani sadece uluyor muydun?
Birileri senin şekerlerini çaldı diye mi?
Ah, düşünebiliyor musunuz? Hırsız kediyi bir hırsız soydu. Ah, bu utanç verici.
Yapanı gördün mü?
Hayır, etraf zifiri karanlıktı. Tek duyduğum döşemedeki pençe sesiydi. Gırç gırç gırç.
Sakın söyleme.
Bu Uluma Bayramı kedisinin çıkardığı ses.
Söyledin.
Eğer onu bulursanız şekerlerimi alır mısınız? Tabii o sizi önce bal kabağına dönüştürmezse. <laughs> Gırç, gırç, gırç.
Sen onu dinleme.
Bu Uluma Bayramı kedisi.
Pekala, korkmuş olsak bile tekrar deneyelim.
Süper kediler ileri! İşte geliyor. Süper kediler ip ateşleyicileri örmeye ayarlayın.
Bakın kimi yakaladık. Uluma Bayramı kedisi. Uluma Bayramı kedisi.
İyi işte süper kediler.
Gördün mü? Uluma Bayramı kedisi gerçek işte.
Dur biraz. Bu Uluma Bayramı kedisi...
Uluma Bayramı faresi mi?
Uluma Bayramı faresi.
Yani bunca zaman Uluma Bayramı kedisi aslında robot içindeki fare miydi?
<laughs> Şu halinize bir bakın. Diğerleri gibi sizin de bu numarayı yuttuğunuza inanamıyorum doğrusu.
Kim? Ben mi?
Kim yuttuğumuzu söylemiş.
Bu yalnızca bir hikaye.
Demek bu hikayeyi kullanarak hayvanları korkutup şekerlerini çalabileceğini düşündün.
İyi de neden şeker çalıyorsun ki? Yerine şey...
Spagetti mi?
Peynir mi?
E, yani peynir.
Ha, şekerleri çaldım çünkü Otto'nun ailesine vereceğim. Ne yapayım?
Aa, Otto'nun tatlılığını nereden aldığı şimdi belli oldu. Ahtapot olmak ailenin kanında var.
Merhaba Otto'nun ailesi. Tanıştığımıza memnun oldum. Biz süper kedileriz.
Hoş geldiniz ya da suda dedikleri gibi.
Otto'nun ailesi okyanusun derinliklerinden geldi. Çünkü onlara ilk Uluma Bayramı partilerinin sözünü verdim ben.
Korku bazen bizi etkisizleştirebilir. Ancak kendinize inanmanın hiçbir şeyin göründüğü kadar korkutucu olmadığını görmenize yardımcı olduğunu unutmayın. Artık birlikte kutlayabiliriz. Bekleyin. Adı neydi?
Bu bayram ruhuna kapılalım. Uluma bayramını duyduğunda hemen tanırsın.
Çünkü eğleniriz bütün gece. Çığlığımızı atarız en usta şekilde. İnsanlar şaşırır ama ortada anlamı deyince bize çok çok ürkünç
ve de korkunç,
sarsıtıcı, titretici, mutlu kutlu Uluma Bayramı.
Hey, şekerleri kim aldı?
<laughs> Bir de hepsi beni uydurmadan ibaret zannediyorlar. <laughs> Uluma Bayramı kedisi. Uluma Bayramınızı mır, kutlar. Miyav!